Bugün önümdeki alanı tamamen değiştirerek her şeyi tam görebileceğiniz en güzel çiftliği inşa edeceğim. Ve çiftlik güzel olduğu gibi bize bazı malzemeleri de sağlayacak. Evet, bu proje için evimden çıktığımda direkt karşımdaki yere karar verdim. İyi bakın çünkü bütün coğrafyasını bozmam gerekecek. Gerçekten bu proje yüksek bir ihtimal beni çok yoracak ama başlayalım bakalım. Evet, kazma işi bitti. Hala tam değil ama oldukça büyük bir alan kazdım ve platformu tamamladım gibi bir şey. Altında boşluklar falan var ama bunlara sonra el atarız. Şimdi buraya tam olarak ne yapacağız? Çiftliklerin olmazsa olmazı kırmızı bir tane ahır şart. Ve bence gayet güzel çizdim. Ardından beni biraz yoracak ama buraya nehir getirmek istiyorum. Hatta yetmez. Şöyle ufak bir tane de çiftliğin ortasına çekeyim göl. Çiftliklerin olmazsa olmazı bir tane su değirmeni. Tamam, onun yanındaki evi de atalım. Bir tane de genel çiftlik evimiz olsun çalışanlar için. Ve unutmamamız gereken diğer değirmense rüzgar yeli değirmeni. En son olarak tarlaların içinden yürümemek için güzel taş yollar. Evet, belli başlı şeylerin ölçülerini aldım. Şu şekilde. İlk olarak ahırı yapmak istiyorum. Şimdi ahırın tasarımını ben şu videodan aldım. Ve videoda kuvarslar kullanılıyor normalde. Fakat o beyaz blokları daha ucuza mal edebiliriz. Onun yerine kar bloğu kullanacağım. Evet, altı boş olmasına rağmen imarını aldığımız yerin ilk yapısının kaba inşaatı bitti. Sadece ufak bir Mimar Selim dokunuşu yapacağım şimdi. Kalan kısmı da artık çiftlik tamamen bitmeye yakınken tamamlayacağım. Daha fazla doku, rötuşlarla hatalar kapatmak. Çizdiğimiz ufak göl vardı ya, onu da halledelim. Tarlaların konumunu daha net belirleyebiliriz bu sayede. Ufak tefek şeyleri replay atıp videoyu sıkmayayım diye direkt sonucu gösteriyorum. Bence gayet güzel. Şimdi ben kayıt almayı unutmuşum. Dış ses olarak konuşuyorum. Rüzgar değirmenini yapacağım şimdi. Çok hızlı olacak. Çünkü elimde sadece replay kaydı var. Hatta hazırsanız... Evet, yaptığım değirmenin şu an tam üstündeyim ve bu nehri nasıl yapacağım ben? Çok yoruldum. Bu video biter mi onu bile bilmiyorum şu an. O kadar stresli bir süreç ki. Şimdi buraya böylece nehir yapacağım ama dostum neye kalkıştım ben ya? Nehrin şeklini bile, hatlarını tam olarak keskinleştirmemişim. Belirlememişim daha doğrusu.
Evet, şimdi şu haritayı bir yenileyip bakalım ne yapmışız. Tam şurası çok güzel olmuş. Yani oransal olarak, ama burası niye bu kadar çirkin ya? Bir kısmını yapmadım çünkü orada bir ölçü tutmazsa hoşuma gitmez. O ölçüde bu su değirmeni olacak. Tutarmış aslında. Tamam, onu tamamlarız ya. Bayağı yoruldum çünkü şu an çok <laughs> enerjim yok. Az daha unutuyordum şu kan nehrini. Artık normal suyla değiştirelim, mavi olsun. 5 dakikadır isim düşünüyorum ya. Bumble. Bumbul. Bumbul. Bumbul bu arkadaş olacak. Gel bakalım böyle sen. Kayaya atlasan be. Abim seni ben mi götüreyim illa? Tamam, şimdi sana güzel bir hedef vereceğim. Sen burada benim bekle. Ben seni şu kayıktan kurtarayım. Tam vurmazsan daha kolay kurtaracağım. Bekle. Abi şaka mısın? Yalnız oraya cam koyacağım ben ya. Çıksan. Bir tarafı da manzaralı güzel bir yer verdim. Sana bir tarafına çok güzel bir tane de köylü vereceğim. Bekle. Şimdi köylüyle arasını açmadan önce araya 4 tabaka kar koyacağım ki targetlanacak fakat okları hedefe ulaşmayacak. Artık benle değil de köylüyle haşır neşir olursan çok daha iyi olur. Videoyu yarın kanala atacağım. Son izlemeyi yaparken fark ettim, göstermeyi unutmuşum. Bumble güvende, köylü arkadaş da güvende, sorun yok. Şu tekneye binen eleman hiçbir iş yokmuş gibi şu öndeki araziyi düzlemeye karar verdi. Neye mal oldu? 3 saate. Elinde yeteri kadar malzeme yokmuş. Toprak topla yerleştir yaptı. 3 saat boyunca. Evet, iki tane yapı yaptık. Sonrasında yer şekilleriyle bayağı uğraştık. Yapı yapmaya devam edelim bence. Kalan kısımları kapatırız. Bu arkamdaki tepeyi indirdim. Şöyle göstereyim. Yamaç vermek yerine bu tarz bir şey denedim. Yani çok doğal mı bilmiyorum. Fakat güzel duruyor. Bir de evin arkasında kalacağı için çok da önemli değil. Hemen aksiyon alalım bence. Şu evi halledelim. Tamam, evin şematiğini kurdum. Siz görmeyin, arkamda kalsın. Fakat kalsit ve yeşil boyaya ihtiyacım var. Yeşil boya için bir çöl biliyorum. Ufak bir çöl. Oraya gidiyorum. Kalsiti de yolda dağ tepesinde görebilirim. En kötü mağaraya ineceğim tekrar. Boyayı hallettim. Eğer kalsiti de bulabilirsem evi tamamlayacağım. Kalsiti de bahsettiğim gibi bir dağın eteğinde buldum. Hemen toparlayalım. Ve burayı uzatmayalım. Kolonları diktim. Sonra arasını doldurdum ve ev oldu. Ev bitti gördüğünüz gibi. Fakat artık yolları çekmeyi düşünüyorum. Yapmam gereken birkaç yapı daha var. Fakat yollar biliyorsunuz ortaya çıkarıyor ne yaptığımızı. Hani böyle son dokunuş oluyor. Mimar Selim'in dokunuşu oluyor. Yolları şöyle taslak olarak çekelim. Patika yapmayacağım, taş yapacağım fakat bir hattı belirgin olsun. Tamamdır, içime yattı. Şimdi biraz taşlaştırma vakti.
Yolları çoğunlukla bitirdim. Bir kısmını yapmadım. Orada başka yapılar olacağı için tam oturmadı kafamda. Fakat şu an bile bayağı güzel duruyor. Tarlaları da şimdi ekleyeceğim. Tarlaları da şöyle yapacağız. Belli alanları tarla olarak belirleyeceğim. Bunların hatlarını da yapraklarla belirginleştireceğim. Örneğin bu bir küme oldu. Böyle bir sürü kümeler halinde olacak. Çoğunu bitirdim sayılır gördüğünüz gibi. Tam hepsi kapalı değil. Bazı yerler şüpheli falan. Biraz ekelim. Ortaya çıksın bir şeyler. O zaman anlarız. Burada ben bayağı tohum yetiştirmiştim. Bunlardan ekeceğiz. Her tarla için ekme şeklim şu olacak. Çapraz paralel çizgiler şeklinde ekeceğim. Bunlardan ince olanlar yol olacak. Yani tarlayı kesintiye uğratacak. Kalan kısımlarda tahıl olacak. Selamlar. Buradan sonrası için elimde ne yazık ki sadece mahvolmuş bir replay kaydı kalmış. Burayı atlamak zorunda kalacağız. Kusura bakmayın. Şimdi tarlalar bitti. Sırada su değirmeni var artık. Onu da şuraya bir güzel yaparım. Tam olur. Ben şu arkadaşın ne replay'ini almışım ne kaydını almışım. Nasıl unuttum bilmiyorum ama böyle bir ev yaptık. Pardon. Aslında kaydı varmış gördüğünüz gibi şablonu da yerleştirmişim zaten. Bu şematik şablonlarını ileride paylaşacağım. Tamamen kendimin tasarladıklarını paylaşmayı düşünüyorum. Bu kanaldan haber ederim yine. Gelecek reklamımı da yaptığıma göre bir çiftlikte olması gereken şey siloları da ekleyeceğiz. Ve bu projede bitmiştir. Şimdi hiç mütevazılık yapmayacağım. Bu proje çok yorucuydu ve iyi başardım. Projenin ilk kaydından bu yana 8 ay geçti. Siz tahmin edin. Çünkü şurada bir dağ vardı. Oraya indirdim. Yetmiyormuş gibi şurası yoktu. Ben doldurdum. Nehir kanalı açtım. Daha doğrusu yaptım. Yani jeolojiyle bayağı oynadım. Ulan burayı da ben doldurdum. Neyse şimdi bunu unutmayayım. Halil'i nehir yaptığım için her yere bir tane ufak tatlı bir köprü yerleştirdim. Sonra böyle işte. Bayağı güzel. Yani klasik değirmen falan var. Buraları gezdirmeyeyim ama çöpüne kadar yerleştirdim ya. Bu evi göstermek istiyorum. Üst katının oda bölmelerini ekledim. Manzarası da tatlı. Alt katına da Bar falan yapmayı düşünüyorum. Yani han gibi olmasını istiyorum bu yapının. Sonra ahıra bakalım. Yani burada da hayvanlar falan var. Buraya taşıdım, çoğalttım. Hatta buradan sonrasına atla devam edelim. Şöyle zıplarsak ha. Silolar var burada işte. Burayı tarla yapmaktansa farklılık olsun gibisinden. Ha, burada uçurum var. Bunu göstereyim çünkü son anda yaptığım şeylerden birisi. Gördüğünüz gibi taş duvarlarla burayı kapattım. Şu an çok doğal durmayabilir ama eski görüntüsünden çok daha iyidir. Çünkü gördüğünüz gibi altı bomboş. Çirkin görüntüyü maskelemiş olduk kısmen. Sonrası klasik işte su değirmeni, onun evi var. Tatlı arılarım var yine çok tarla olmasın diye. Ufak bir tahta bir köprü. Burası çok güzel. Tam böyle suyun göbeğinin olduğu yerin yanında. Dolaylı anlattım ama güzel bir çardak yaptım. Kısaca bol tohumlu, bol kazmalı, bol bloklu, bol boyutlu bir bölümdü. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.